Hacı Yakışıklı, İngiltere İstihbarat Başkanı iyi derecede Türkçe konuşuyor. Sadece İngiltere'nin değil, Amerika ve Fransa devletlerinin mevcut istihbarat başkanları da iyi derecede Türkçe biliyorlar. Richard Moore, Bernard Emie ve Gina Haspel, M I altı, D G S E ve C I A. Türkçe bilmelerinin yanı sıra bir ortak noktaları daha var. Ankara'da görev yaptılar. Richard Peter Moore, iki bin on sekizde İngiltere'nin Ankara Büyükelçisiydi. Şimdi İngiltere İstihbarat Servisi M I altının başında. Bernard Emie, iki bin onda Türkiye'nin Fransa Büyükelçisi iken iki bin on birde İngiltere'nin Fransa Büyükelçisi oldu. üç yıldan beri Fransa İstihbarat Servisi D G S E'nin başında. iki bin yılında Türkiye'nin Fransa Büyükelçisi olan Jean-Claude Cazer'ın Ankara'daki görevinden hemen sonra Fransa İstihbaratı'nın başkanı olarak görev yapmıştı. Gina Haspel, iki yıldır C I A başkanı olan hanım, büyükelçilik yapmamış ama yirmi sene önce C I A adına Ankara'da şef yardımcılığı görevinde bulunmuş. En eski istihbaratçılardan. Bundan iki sene evvel Ankara Çankaya'da Şehit Ersan Caddesi'nin kırk altı numaralı malikanesinde Richard Peter Moore görev yapıyordu. İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore. Geçtiğimiz günlerde Britanya Birleşik Krallığı'nın istihbarat servisi M I altının başına geçti. Propagandacı Bond filmlerindeki M I altı olarak bilinen yer. Servis başkanının görevi İngiltere'nin çıkarlarını korumak, düşman devletlerin faaliyetlerine karşı operasyonlarını koordine etmek. Peki İngiltere, A B D, Fransa istihbarat başkanlarının bu durumu bizim için kötü mü? Hayır. Bu durum iyi ve kötü denklemi içinde değerlendirilse yanılırız. Bu gelişmeler Türkiye'nin dünya denkleminde artan öneminin göstergesidir. Biz yıllardır bütün dünya Türkçe öğrenecek çünkü Türkiye yüzyıla damgasını vuracak derken bunu kastediyorduk. Ara sıra ülkemizde olumsuz gelişmeler, gelişmeler olsa bile sürdürülebilir bir gelişme yaşanıyor, yaşanmaya devam edecek. Richard Efendi ile iki bin on altıda bir toplantıda karşılaşmıştık. Sempatik görünmeye çalışıyor, saf ayaklarına yatıyor, herkese ay ne cici adam dedirtme modunda yapmacık tipik bir İngiliz. Kendisine on beş Temmuz'da neden suskundunuz diye sorduğumda ilk biz geçmiş olsun dedik demişti. İyi bir şeymiş gibi. Bu arada evet işini iyi yapıyor. İngiltere'nin çıkarlarını koruma çabası içinde olduğu çok belli. Ben Richard Efendi'yi sevemedim ama profesyonelliğine ve ülkesine sadakatine bir şey diyemem. Önemli olan Richard'ın değil bizim ne yaptığımız. İngiliz İstihbarat Başkanı Türkiye'de hangi dostlarıyla görüşmeye devam edecek? Kimler onu gezmelere davet etti?
Artık buna da bizim vatanseverlerimiz bakacaktır. Milli İstihbarat Teşkilatı M I T bugün için M I sekizin, B N D'nin, D G S E ve Mossad'dan güçlüdür. Benim endişem M I T değil. Diğer ülkelerin istihbaratlarına kendi ülkesini satmaya yeltenenler var. İngiltere, A B D, Fransa devletini yönetenler kendi istihbaratlarının başına iyi derecede Türkçe bilenleri getirdiler. Çünkü sadece bölgenin değil, dünyanın denkleminin de Türkiye'den yükselmeye başladığını, planların Türkiye'de yapıldığını, Türkiye'nin oynayan değil, oyun kuran ülke olduğunu iyi okuyorlar. Onlar okurken biz yazmaya devam etmeliyiz. Ankara çok değişti. Çeyrek asır evvel karanlık ve puslu şehirdi. Kocatepe dışında minareleri gözükebilen camiler yoktu. Şehir gülümseyen yüzlere hasretti. Ankara'nın en iyi yanı İstanbul'a dönüşü sözü neredeyse atasözü haline gelmişti. Ama bugün Ankara, Türkiye çok değişti. Sadece bölgenin değil, dünyanın kilit ülkesi haline geldi. İşte bu kilidi açmaya çalışanlar kendi ülkelerindeki istihbarat başkanlarını da Ankara'da yetiştirir oldu. Çünkü külliye Ankara'da, çünkü sadece Türkiye'nin değil, ezilenlerin bahtını değiştirenler Ankara'da. Yeni dönem. Türkler ne istiyor? Eski dönemin Türkler ne veriyor sorusu yeni dönemle birlikte yerini Türkler ne istiyor sorusuna bıraktı. Lozan, Sevr, Montreux'de eski dönemi yaşadık. Toprağımız antlaşmalarla yol geçen anı haline getirildi. Ege ve Akdeniz'deki Türk adaları tam beş yüz elli kilometre uzaklıktaki Atina yönetimine bırakıldı. Bu antlaşmalar Türkiye'ye yakışmadı, yakışmıyor. Yeni dönem Suriye ve Libya'da başladı. Şimdi herkes Türkler ne istiyor sorusunun cevabını arıyor. Hilafet tartışmaları. Bize ait değerlerin tartışmasını biz yaparız. Müslümanla, ezanla, milletle alakası olmayan kopuk tiplerin art niyetli biçimde hilafet kurumunu konuşmaları işi sulandırıyor. Bizim de karşı olduğumuz birçok meseleyi sanki hilafet kurumuna ait gibi sunuyorlar. Kimsenin oyununa gelmeye lüzum yok. Tartışacağız ama şimdi bırakın da seksen dört yıl aradan sonra ibadete açılan Ayasofya-i Kebir Camii'nin huzurunu hep birlikte yaşayalım. Birlik daima hayırlıdır. Konuşmazsak olmaz ama bizim istediğimiz vakit konuşmalıyız. Yeri, mekanı ve zamanı ancak imanı milletimiz tayin edecektir. Gayrimüslimlerin bile garantörü Müslümanlardır ve doğal olan daima güzeldir.